Evet arkadaşlar, bugün yeni drift arabamın açılışını yapacağız. Hadi getiriyorum arabayı. Şuradan açalım. Geliyor arkadaşlar. Bakın, önce sesini duyun. Ve kral karşınızda. Evet, kral karşınızda arkadaşlar. Geliyor birazdan. Niye gizleniyorsun arkama? Arkama niye gizleniyorsun? Hı? Arkadaşlara selam de. Arkadaşlara selam de. Selam de arkadaşlara. Hadi bakayım, selam de. Güzel drift atıyor muyum arkadaşlar? Selam ver arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, tekerlerini oynatıyor size selam vermek için. Bakın, görüyor musunuz? Tekerlerini oynatıyor selam vermek için size. Hemen uf, ne güzel park ettim. Kapat. Kapatalım mı videoyu? Eğer kapatmak istiyorsan buraya vur. Şu an ben kumandayla oynatmıyorum onu. Tek kumanda çalışıyor. Yönünü ben veriyorum. Gazı o kendisi veriyor.
Kapatalım mı? Hı? Arkadaşlar kapatmak istiyor maalesef. Kapatacağız. Hadi bay bay. Bir dahaki videoya merhaba.